Arkadaş saat 6:30. Yine iftara geç kalacağım ya. Bir türlü yetişemiyorum, aç aç. O ne lan? Anahtar mı takılı? Bu makineyle yetişsem olur mu acaba? Kimin bu ya? Sürebilir miyiz ki? Kiralık mı acaba? Anahtarı falan var. Şunu kafamıza geçirsek. Çalışıyor mu? Çalışıyor. Yakıt da var. Gidelim, olmadı geri bırakırız ya. İftara yetişebilecek miyiz? Allah. Yani daha önce scooter kullandık elektrikli ama benziyor herhalde. Acaba hızlı gider mi ya? Yetişir miyiz iftara? Allah, nasıl süreceğiz? Gidiyor herhalde. Geri bırakırız sahibine ya. İftara bir yetişelim de. Nasıl süreceğiz bunu? Allah, arabaya gidiyoruz. Gidiyor. Allah. Anahtar yedik. Oo, çok yavaş. Oo, çok yavaş. Yetişebilir miyiz? Aynen gidiyor. Bu şekilde gidiyor. İftara geç kalan varsa onu da bırakalım. Oo, hızlı makine. İyi iyi, biraz hızlı. Dayı iftara götüreyim mi? Kaçtı. Ha. Nasıl sürülüyor bu ya? Bilen yorum atsın. Bilen aydınlatsın arkadaşlar. Pardon. Çok pardon. <laughs> Bir daha deneyelim. Aman. Abi devam devam. Aman aman. Arabaları hesaba katmamıştım. Motor sürmek de zormuş abi. Herkes her yerden atlıyor.
Ay. Amca polis misin? Polis bile değilmiş. Neyse iftardan sonra geri bırakacağız makineyi aynı yere. Yemeğimizi yiyelim. İftara yetişelim. Bırakacağız aynı yere. Nasıl yapıyordu motorcular? Traffic Rider oynadım. Tabii. Böyle böyle. Ay. Geçemeyeceğiz herhalde. Otobüs mi? Şöyle geçsem ölmeden geçtim. Ay ay ay. Bisiklet sürmek gibi ya. Biraz fazla hızlı gidiyor bisiklete göre ama olsun. Şuradan geçer miyiz? Aman Allah'ım. Geçemezdik. İyi ki girmedik. Baktım kendi otobüsüm üstüme geliyor. Kaçırdığım otobüs üstüme geliyor. Aman tanrım dedi. Buradan mecbur soldan döneceğiz. Yetiştik sayılır ya. Şuradan da geçebilirsek. Aa, GPS ötüyor sanırım. Makinede GPS var. Sahibi bulur. Abi ne biçim sürüyorsun sen ya? Ayakları nerede onun? Aa, değişik bir stilde sürüyor. Güzel. Bagaj açık. Önceden kornayı çalalım. Çünkü taksinin kapısı her an açılabilir. Ay. Şuradan aşağı ineceğiz. Oğlum bir şeyler düşüyor bu motordan. Evet yine böyle. Aman aman aman. Geçebiliyor muyuz? Hop. Yine patladı. Hadi yol kapalı. Vatana çıkış kapalı. Neyse buraya kadar iyi geldik. Yürüyerek gelemezdik. Abi herkes bir yere bakıyor. Ben anlamadım ki. Mecbur buradan geçsek. Karşıya geçmemiz lazım. Geçirmeyecekler. Motoru şöyle bıraksak nasıl olur? Sahibi bulur herhalde. GPS'le. Saat kaç oldu?
İyi. Yetiştik sayılır. Koşa koşa gidelim kalan yolda. Ya da anahtarı bırakalım. Sahibi alır nasıl olsa. Şöyle biz gidelim artık.